Ufolojide son durum nedir diye şeyin hani konunun dışında bir şey sorayım.
Konunun dışında, evet.
Evet.
UFO'larla ilgili konular her zaman gündemde. UFO'larla ilgili konular hiçbir zaman gündem dışı olmaz. Ama iki sebep var. Şimdi üç sebep var daha doğrusu. Birincisi, Steven Spielberg yeni bir yapımla dönüyor.
Evet.
Ve şu anda özellikle New York'ta bu yeni eserinin, yeni filminin reklamları bütün duvarları süslemeye başladı. Ama garip bir durum var. Bu filmin adı belli değil.
Evet. Ha.
Adını saklı tutuyorlar.
Evet.
Çünkü büyük bir ihtimalle yine UFO ve dünya dışı varlıkla ilgili yarı belgesel, yani belgesel bilgilerinde olduğu bir film <coughs> yayınlanacak.
Tadında.
İkincisi, beni çok ilgilendiren Stranger Things'in yeni sezonu başlayacak.
Evet. 5. bölümü bitti.
Bu da çok önemli tabii.
Aralıkta, Şubat'ta mı giriyor yenisi?
Evet. Evet.
6. bölüm. Evet.
Bu da çok önemli çünkü bizim için. Sonra henüz herkesin karar veremediği 3I Atlas, 3I Atlas konusu var. O devam ediyor. Efendim işte bir uzay gemisi midir?